Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebîr. Sadakallahul azîm. Ve netaka rasûluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri emsalsiz bir şekilde yaratan, göklerin ve yerin mülkü kendisine ait olan, evladı, çocuğu olmayan, hakimiyetinde ortağı olmayan, her şeyi yaratan, yarattığı her şeye bir ölçü koyan Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen, kafirlerin korkulu rüyası, müminlere karşı, karşı çok şefkatli, çok merhametli, İnsanlara Allah'ın ayetlerini okuyan, onları tezkiye eden, kitabı ve hikmeti öğreten, kendisine iman ve itaat edilmediği sürece kurtuluşun mümkün olmadığı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ev halkına yetiştirmiş olduğu ve kıyamete kadar bütün insanlar için örneklik teşkil edecek ashab-ı kirama, onların izinden giden derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası, gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası olan tüm müminlere salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu'nun her yarattığını bir maksat ve gaye üzerine yarattığı malumdur. Bunun içerisinde, yaratmış oldukları içerisinde en üstün olabilme imkanına sahip olan insan olduğu gibi en aşağılık olabilme ihtimaline sahip olan da, ihtimal dahilinde olan da yine insandır. Demek ki sadece zahiri şekline bakarak onun üstünlüğü ya da alçaklığı, alçak olması durumu söz konusu değildir. Aynı şeyin hem üstün hem de alçak olabilmesi onun kendisinden başka bir takım vasıflara, bir takım özelliklere sahip olmasını gerektirir. Bunun için insan nasıl en alçağa düşer, ne en aşağıya düşer ya da nasıl en üste çıkar, en üstün olur. Şüphesiz ki bunun tek sebebi ve en önemli sebebi Allah Celle Celaluhu'ya iman etmek ve onun istediği şekilde rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaktır. Şüphesiz ki onun bu hayatı yaşayabilmesinin önünde dünya olarak baktığımızda özellikle küfür sistemlerinin egemen olduğu yerlerde tamamen hayatının özellikle kendi kontrolü dışındaki sokak diyebileceğimiz evi dışındaki yerler çok ciddi tehlikeler arz eder. Sanki bir mayın tarlası gibidir. Her yer şirk ve günaha davet eden sebeplerle doludur. Böyle bir ortamda İslam'ı yaşayabilmesi, Allah Azze ve Celle'nin rızasına giden yolda sebat edebilmesi tabii ki kolay değildir. Aynı zamanda baktığımızda İslam'ın hakim olduğu bir beldede ise bu çok ama çok daha kolaydır. Tabii ki meşakkat yönü farklı olunca mükafat oranı da derecesi de şüphesiz ki farklı olacaktır. Çünkü şu kaide iyi bilinmelidir. Ne kadar meşakkat o kadar mükafat kaidesi.
Şimdi dedik ya, Allah Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu mahlukat içerisinde en üstün olabilmesi ancak Allah Azze ve Celle'ye iman edip onun rızası doğrultusunda bir hayat yaşamasıyla mümkündür. Ve yine onun bu yolda önünde birçok engeller olacaktır. Nitekim biraz evvel saymış olduğumuz engellere şeytan, nefis engelini de ekleyebiliriz. Nitekim bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu mealen, ey insan, seni kerem sahibi Rabbine karşı aldatan ne diye buyurmaktadır. En büyük müfessir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur bu ayetin tefsirinde: insanı Allah Celle Celaluhu'ya karşı aldatan en etkili sebep nefsidir ve şeytandır. Evet, İnsan sadece gördüğüne ve duyduğuna itimat etmemelidir. İnsan gördükleri ve duyduklarını araştırmalı ve doğruluk payını, doğruluk oranını tespit etmeye çalışmalıdır. Bu onun için verilen yetenekler gereğince zaruridir. Bu onun için zaruridir. Şimdi baktığımızda Allah Celle Celaluhu insanı kulluk için yaratmış. Bu kulluğun çeşitlerine baktığımızda ak- ak- akidede kulluk, yani inanç esaslarında kulluk, ibadet esaslarında kulluk ve içtimai nizamda kulluk. Bunları emreden, bu kulluğu bize emreden Allah Celle Celaluhu bunu nasıl yapacağımızı da yine bize bırakmamıştır. Bize ne yapmamız gerektiğini emrettiği gibi nasıl yapmamız gerektiğini de emretmiştir. Yani bize kendi aklımızdan, kıt akıllarımızdan, kısıtlı akıllarımızdan çıkarttığımız, icat ettiğimiz bir yaşam şekliyle iyilerin ve kötülerin, doğruların ve yanlışların kendimizce belirlendiği ya da beşeri sistemlerce belirlendiği bir hayatı değil, yine kendi kitabı ve Resulünün sünneti vasıtasıyla göstermiş olduğu, öğretmiş olduğu, emretmiş olduğu hayatı yaşamamızı, yaşamamızdan razıdır. Ve dedik ki bunun önünde birçok engel vardır. Evet, Allah Celle Celaluhu hem bunu emretmiş, hem engelleri söylemiş, hem de onlarla nasıl başa çıkılacağını, o engellerin nasıl üstesinden gelineceğini de bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da, sünnetinde de Sahabenin hayatında da bu örnekler yeterince vardır. Yeter ki istifade etmeyi becerebilelim. Baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu müminlerin, iman edenlerin bir vasfını Mülk Suresi on ikinci ayet-i kerimede, ayet-i kerimede bildirmektedir. Bismillah. İnnellezîne, onlar o kimselerdir ki, onlar o kimselerdir ki, yahşevnâhum rabbehum bil gayb. Rablerinden ne yaparlar? Haşyet duyarlar. Ürperti korkarlar. Hangi Rablerinden? Gayb olan Rablerinden. Göremedikleri Rablerinden korkarlar. Evet. Evet, İslam'ın özü gaybe imandır. Daha Kur'an'ın başında müminlerin icmali olarak, öz olarak vasıfları zikredilirken onlar gayba iman ederler diyor. Allah, gayb nedir? Gayb, önce gaybin tarifinin bilinmesi gerekiyor. Gayb, gözle görülemeyen, duyu organları vasıtasıyla idrak edilemeyen, insan bilgisi dışında kalan şeylerin tamamına gayb denir. Dolayısıyla baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede Bismillah ez-zahiru vel batinu demektedir. Yani ez-zahiru o görünendir, vel batinu ve görünmeyendir. Bu ne demektir? Veyahut da innellezine yahşevnâhu yahşevnâ rabbehum bil gayb. Onlar görmedikleri halde Rablerinden korkarlar. Severek korkarlar. Bir anne çocuğuna tokat atar, çocuk yine annesine sarılır, ağlar. Allah'tan, Allah'ın azabından ancak ve sadece Allah'a sığınmakla korunulabilir. Gerek günahlardan uzak durmak, gerekse günah işlemiş olsa da istiğfar ederek, tevbe ederek, pişmanlık duyarak yine Allah Azze ve Celle'nin rahmetine sığınmak. Baktığımız zaman korkunun tarifine aslında kişi korktuğu şeyle arasına mani koyar, engel koyar, uzak kalmaya çalışır. Allah'a korku ise, Allah'tan korkmak ise daha çok Allah'a yaklaştırmalıdır. İşte görmedikleri halde Rablerinden korkarlar. Nasıl bir görmeme? Evet. <coughs> Allah Celle Celaluhu'yu biz baş gözüyle göremiyoruz. Zatını göremiyoruz. Fakat evet, batındır, görünmeyendir. Ya bir de ez-zahiru, görünendir.
Ne demektir görünen? Yarattıkları vasıtasıyla hakkında malumat sahibi olunabilendir. İlmin gayesi, yaratılan vasıtasıyla yaratıcıyı tanıyıp yaratılan yaratıcıya, yaratılanların yaratıcıya kulluğunun zaruretini idrak etmektir. Neden zaruridir? Silah dayadığından zaruri değil. Cehennemle tehdit ettiğinden de zaruri değil. Çünkü her şeyi en iyi o bilir. Ve o insanlar için hem ferdi hem içtimai maslahatı, faydayı en iyi bilendir. Nitekim İslam'ın tarifine baktığımızda beşeriyetin ferdi ve içtimai bütün hayatını kapsayan ilahi bir nizamdır. Bu nizamın tek gayesi vardır. Bütün insanları dünya ve ahiret saadetine ulaştırmaktır. Dünyada din, can, mal, akıl ve nesil emniyetinin muhafazasına, dininden emin, canından emin, katledilmekten korkmayan, malından emin, çalınacağından korkmayan, aklından emin, yalnız vahiy ile meşgul olacağından, neslinden emin, kendisinin, ailesinin ya da toplumun umumunun, namusunun, şerefinin, neslinin korunacağından emin. Evet, nesil emniyeti şöyle de tarif edilmiştir. Sen çocuğunu sokağa bıraktığında on beş yıl sonra o arada hiç görmemek şartıyla gördüğünde o ehli tevhid olarak yetişecektir. O namussuzluktan, hayasızlıktan, edepsizlikten, ahlaksızlıktan nasibini almayacak. O uzak kalacak. O ahlaklı, edepli, namuslu, ibadetine düşkün, Allah Celle Celaluhu'yu seven, Resulünü seven ve onun rızasını arayan, bunun için gayret gösteren bir fert olarak yetişecektir. Düşüncesine sahip olmadığın yerde nesil emniyeti yoktur. Haydi buyurun bakalım. Hangi baba yiğit çocuğunu on beş yıl görmemek üzere bu toplumun içine salar? Zaten itiraf ettin şu anda. Bu toplum İslam toplumu değil dedin. Eğer salamam dediysen, salarım dediysen de o senin anlayışsızlığından kaynaklanmaktadır. Bütün hayatını kapsayan, ferdi ve içtimai bütün hayatını kapsayan bir nizam, nizamdır. Dünyada saadete ve ahirette de kurtuluşa, esenlik yurduna götürmek, vesile olmak için vardır. Ondan bu şekilde istifade edemeyenler, onu böyle yaşamayanlar, onu yaşamak için mücadele etmeyenler ne dünyada ne de ahirette nimetten, esenlikten, saadetten nasiplenemezler.
Evet, Allah Celle Celaluhu'yu görmediği halde korkan. Şimdi örnek veriyoruz. Bir insanın tanınmasına sebep olan şeylerden biri de sesidir ya da fizikidir. Şimdi baktığımızda görmüyoruz bir kişiyi. Fakat sesini duyduk bir yerden. Net olarak diyoruz ki işte falan kişi. Yani alametini gördük, alametini duyduk. O alametten has, has, e, hasına yani kendisine gittik. Faile gittik. Aslına gittik. Şimdi Allah Azze ve Celle zatıyla görünmeyendir. Fiilleriyle görünendir. Yani Kur'an-ı Kerim'e de baktığımızda <coughs> Eşşemsu vel kameru bi husban ve necmu ve şeceru yescudan. Yıldızlar, güneş ve ay bir hesap iledir. Yıldızlar ve ağaçlar Allah'a secde ederler. Başka bir ayet-i kerimede güneş, ay ve yıldızlar onun emrine amadedir. Dikkat edersek bunlar üzerinde hiçbir beşerin, insanın demiyorum, yaratılmış hiçbir mahlukun tasarrufa dair yetkisi yoktur. Öyle bir yetki verilmemiştir. Bunlar tamamen Allah'ın kontrolündedir. Böyle olunca Allah'ın zatı görülmese de onun eseri, yani binası, yapmış olduğu bina, yapmış olduğu eser açıkça ortadadır. Ve işte biz bu yarattıkları vasıtasıyla ne yapıyoruz? Onun varlığını ve birliğini tasdik ediyoruz. Dedik ya, ilmin gayesi yaratılan vasıtasıyla yaratıcıyı tanımak. Ve işte her şeye gücü yeten o Allah Celle Celaluhu yaratmış olduğu mükemmel nizamın, tekvini nizamın aynısını Kur'an'da teşri olarak nazil etmiştir. Mükemmeldir. Tıpkı gökte ve yerdeki nizam nasıl ki tıkır tıkır işliyor ise, hiçbir fazlalık ya da eksiklik yok ise, başını gökyüzüne bir çevir bak, bir çatlak görebiliyor musun? Bir daha bak. Fazlalık, eksiklik. Şu olmasaydı da olurdu, şu olsaydı daha iyi olurdu diyebileceğin yok. İşte aynısı Kur'an'da var. Güneş için bir yörünge çizmiş. Aya bir yörünge, bir güzergah çizmiş. Bir hedef belirlemiş. İnsana da bir yörünge çizmiş. İnsanlık alemine bir yörünge çizmiş. O mükemmel nizam insanlık hayatının da hem dünya hem ahiret saadetine sebep olacak nizamdır. Beşeri sistemlere gelince, onlar da kendilerince yaşadıkları ya da üzerinde tahakküm kurdukları toplumlara saadet vaat etmektedirler. İslam'la beşeri kanunların, İslam şeriatla Allah'ın kanunlarıyla beşeri kanunların En net ayrıldığı noktalardan biri de İslam'da beş teori de pratik de birdir. Yani Allah imkansızı emretmez. Bu. Beşeri sisteme baktığımızda birçok şeyi icat ederler. Kural, kanun olarak halka sunarlar. Halka yap, uymalarını isterler halktan. Fakat teoriye baktığımızda hiçbir zaman karşılığını göremezsin. Bunun en öne çıkan noktasını iyi anlamalıyız. İşte bu ayette buna da dikkat çekilmiştir. Bismillah. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gayb. Onlar ki korkarlar kimden? Gayb olan, göremedikleri Rablerinden korkarlar. Çünkü gözle görülemez. Sen gözle her gördüğüne, her gördüğüne mi inanıyorsun? Cinleri görüyor musun? Aklını görüyor musun? Ama cin deyince üç harfli diyorsun. Cin demeyelim gelir diyorsun. Baktığımızda beşeri sistemler bir takım kanunlar, kurallar uydururlar. Halka buna, bu kurallara uymalarını isterler halktan. Şöyle bir halkın şöyle bir izlenimi, bir fikri, bir düşüncesi oluşur. Ve şöyle derler. Genelde bunlar haberler vasıtasıyla halka ulaştırılır. Ve haberlerin altlarındaki yorumlara baktığımızda şu yapılmayacak, bu yapılacak dendiğinde bunu de, yorumlar yazılır halk tarafından. Bunu denetlemezseniz olmaz, denetim olmazsa buna kimse uymaz gibi serzenişler görürsünüz, okursunuz. İslam böyle değildir. İslam'da Allah Celle Celaluhu bir hüküm koyar, ona iman edenler görmedikleri halde görüldüğünün şuuruyla ona itaat ederler. Dağ başında tek başına da olsa. Ravi rivayetini bilmiyoruz ama manasına baktığımızda güzel dersler olan bir kıssa anlatılır, bir hadise anlatılır. Hocanın talebelerinin şuurunu test etmek ve tespit etmek için bir yol, yöntem dener. Her birine bir tavuk verir ve gidin bunları her biriniz kimsenin görmediği yerde kesin der. Herkes gelir. Ben falan yerde kestim, falan kimse görmedi. Bir tanesi ise kesmemiştir. Ona sorar, sen niye kesmedin? Ben Allah'ın görmediği bir yer bulamadım. İşte o çocuk iman ehli, ehli tevhid, o şuurdaki kişi dağ başında da olsa, kalabalıkta da olsa Allah'ın kendisini gördüğü şuuruyla hareket ederek onun hükümlerine içten, zoraki değil, içten iman etmiş ve samimi olarak teslim olur. İşte beşeri sistemlerle Allah'ın kanunları arasındaki en bariz farklardan biri de budur. Ve bakarsak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam gelip sorular sorduğunda, Cibril hadisi diye meşhur hadiste sorular sorduğunda, ki bazıları mütevatir demiştir buna, en son ihsan nedir diyor. İhsan Allah'ı görüyormuş gibi namaz kılmandır demiyor. Oruç da demiyor. Kulluk yapmandır. Hem ferdi hem içtimai hayatında. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. Evet, işte imani şuur budur. Her halükarda, her yerde Allah Celle Celaluhu bizleri görmektedir. Onun ve Resulünün emrettiklerini yapmak, onun ve Resulünün nehyettiklerinden uzak durmak konusunda bu itikatla ve bu inançla teslimi, teslim olan kişiler için yeryüzü Allah Celle Celaluhu'nun görmediği yeryüzünde hiçbir şey yoktur ve o hesaba çekecek olandır. Bu şuurla hareket etmelidir. Bu şuurla hareket etmek zorundadır. Beşeri sistemlerde denetleme yapanlar devletin görevlendirdiği kişilerdir. İslam sisteminde kim denetler biliyor musunuz? Bizzat o kanunları koyan Allah Azze ve Celle denetler. Onun bir sıfatı da eşşahittir. Her şeye şahit olandır. El-mirsaddır. Gözetleyendir. İnneke leminel mirsad. Muhakkak senin Rabbin daima gözetleme halindedir. Kullarından haberdardır. Onun alim, basir ve sem'i sıfatları vardır. Bu sıfatlarla kullarına kullarına tecelli, yani kullarının teslimiyetini bilir, görür, duyar ve onları da aynı zamanda teslimiyetleri oranınca mükafatlandırır ya da şirk koşanları da ebediyen cehenneme koyar. İhsan makamını iyi anlayacağız. Geçen yapmış olduğumuz ayette kim kendisine dosdoğru yol belli olduktan sonra Resul'e muhalefet eder, müminlerin yolundan ayrılırsa. İslam ef'al-i mükellef denilen şu sekiz şeyin karşılığıdır. Farz, vacip, sünnet, müstahap, mubah, haram, mekruh, müfsit. Bunlar bir kulun ya da bir toplumun bütün fiilleri, bütün sözleri ve bütün hallerini kapsayan şer'i hükümlerdir. Ya da şöyle de diyebiliriz. Bir ferdin ya da toplumun bütün halleri, fiilleri ve sözleri mutlaka bu sekiz hükümden birine tabidir. İyyâke na'budu, ey Rabbim, senin farzlarını, senin vaciplerini, senin dininin sünnetlerini, senin dininin müstahaplarını, mubahlarını, haram, mekruh ve müfsitlerini teslim oldum, kabul ettim.
Yalnız sana kulluk ederim demektir. Hayatını bu ef'al-i mükellef üzerine düzenlemektir. Allah ve Resul'ün önünden yürümemektir. Fert ve toplumların yaratılış gayesi budur. Yaratılış gayesine uzun, uygun yaşadığının alameti de işte bu hükümlere tabi olarak yoluna devam etmesidir. Bu hükümler olmadan kafasına göre, aklına göre, nefsine ve şehvetine göre hareket etmemesidir. Ve bunların bu hayatı yaşarken iman eden olarak Allah'ın her an gördüğü şuuruyla hareket etmesidir. Ki ancak o zaman Allah Celle Celaluhu'nun razı olmuş olduğu bir hayat yaşamaya gayret etmiştir. Yaşamıştır demiyoruz. Ne demektir bu? Çünkü Allah-u Teala ayetin sonunda lehum mağfiretun ve ecrun kebir. İşte onlar için büyük bir mükafat. Ama ne zaman? Önce mağfiret var. Ne yaparsak yapalım. Yine de güzel yapmamışızdır. Allah'a layık olduğu şekilde yaşamamışızdır. Kulluk etmemişizdir. Yine ne kadar baktığımızda burada korkuyla beraber uzak durduğu halde mağfiretten bahsediliyor. Yani innellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi. Onlar o kimselerdir ki Allah'tan görmedikleri halde Rablerinden haram, helal hudutlarını tayin etme yetkisini verdiklerinden, terbiye edici kabul ettiklerinden, rızık verici, yaratıcı kabul ettiklerinden teslim olur, korkarlar ve teslim olurlar. Ama ne kadar yaparlarsa yapsınlar Allah Azze ve Celle'nin Allah Azze ve Celle'ye layık bir şey yapamamıştır. Çünkü ona layık bir şey yapılamayacaktır ki. O ancak bizim beşeri imkanlarımız ölçüsünce mücadele etmemizi istemiştir. İşte bir eksiklik kaldı, yapamadık, beceremedik, yetişemedik, yani istenilen şekilde yapamadık. Lehum, onlara evet müjde geliyor. Mağfiretun, mağfiret yani bağışlama vardır. Allah Azze ve Celle bağışlayacağını söylüyor. Ve ecrun kebir, büyük bir de ecir vardır. Mükafat vardır, cennet vardır. Kime? Allah'tan korkan, şeriata teslim olan, Allah'tan başka ilah ve Rab tanımayan, bütün batıl, sahte, beşeri sistem ve ilahlık iddiasında bulunan, rububiyet iddiasında bulunan Nemrutları, Firavunları ve çağdaşlarını reddeden ve illa ancak Allah deyip Muhammed Resulullah ittiba eden kişiler için lehum mağfiretun, onlar için mağfiret ve ecrun kebir ve büyük bir mükafat vardır. Yani orası neresidir? Cennet vardır. Sabırlı olacak, mücadeleden vazgeçmeyecek. Allah imkansızı teklif etmez. Teklifi mala yutak. O zaman bir görev varsa, bir vazife varsa, Allah-u Teala bir emir vermişse, bir şey istiyorsa bunun için gerekli vasıtaları da, yetenekleri de vermiş demektir.
Allah Azze ve Celle dinini anlayan, görmediği halde kendisinden, zatını görmediği halde, ancak şüphesiz ki fiilleriyle orta vardır, yaratandır, sürekli yaratıyor. Yönetendir, sürekli yönetiyor. Kendisini tanıyan ve şirksiz bir teslimiyet, riyadan uzak bir teslimiyetle teslim olup rızasını kazanmaya gayret eden kullarından olmayı, dünyadayken son nefesinde rızasını kazananlar, kazanan kullarından olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.